Kocaeli gündeminden merhaba. Başkan Tahir Büyükakın Gölcük'te üç projeyi yerinde inceledi. Değirmendere Halıdere arasındaki sahil projesinin yanı sıra inşaatı devam eden Aquapark'ta da incelemede bulunan Büyükakın, hizmet etmekte en büyük motivasyonumuz insanımızı mutlu görmektir dedi. Büyükşehir için karla mücadele başladı. Ekipler Kartepe'de etkisini gösteren kar yağışının trafik akışını olumsuz yönde etkilememesi için anında müdahale etti. Vatandaşlar rahatlıkla zirveye ulaşarak eşsiz doğanın keyfini çıkardılar. Sosyal belediyecilik anlayışıyla kimsesiz vatandaşların barınmasına imkan tanıyan barınma ve konaklama evi bir vatandaşın daha imdadına yetişti. Zabıta ekipleri Gebze'de kimsesi olmadığı anlaşılan bir vatandaşı sıcak yuvaya kavuşturdu. Dört Mevsim Kocaeli on birinci Ulusal Fotoğraf Yarışması'nda dereceye giren fotoğraflar ödüllerini aldı. yirmi yedi ilden beş yüz altmış dört fotoğrafçının iki bin iki yüz seksen eseriyle katıldığı yarışmada derece alan sanatçıların ödüllerini Başkan Büyükakın takdim etti. Büyükşehir Kartepe Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nin Altunhisar, Asiller ve Keser caddelerindeki üst yapı çalışmalarını sürdürüyor. bin üç yüz seksen beş metre uzunluğundaki birbirini takip eden üç caddede altyapı, asfalt, çift taraflı kaldırım ve led aydınlatmalar yapılacak. Büyükşehir İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anlamlı bir etkinlikle andı. Çağları aşan Mehmet Akif konulu etkinlikte müzisyen Yücel Arzen, Ersoy'un şiirlerinden bestelenen eserleri koro eşliğinde seslendirdi. Derince Sağlıklı Yaşam Parkı'nda ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Derincelilerin aileleriyle hoşça vakit geçireceği kırk beş dönümlük alanda yapılan Sağlıklı Yaşam Parkı, bölgenin en çok ziyaret edilen yerlerinden biri haline gelecek. on iki ülkeden bin dört yüz sporcunun katıldığı Kocaeli Uluslararası Judo Şampiyonası İzmit Hasan Gemici Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. dört ayrı kategoride yapılan şampiyona kıyasıya mücadelelere sahne oldu. Haftaya görüşmek üzere.